18. Mektup. İhlas. Tarikat ve din kardeşlerime arz ve ifade olunur ki, her şeyden çok ümmetinin uhrevi selamet ve ebedi saadetlerini nazarı itibara alan kainatın yaratılış sebebi ve mevcudatın medar iftiharı aleyhissalatu vesselam Efendimiz Hazretleri, insanlar helak olmuşlardır. Ancak alimler müstesna. Alimler helak olmuşlardır. İlmiyle amel edenler müstesna. İlmiyle amel edenler de helak olmuşlardır. İhlas sahipleri müstesna. Muhlis olanlar da büyük bir tehlike üzeredirler buyurmuşlardır. Yani insanlar Cenab-ı Hakk'a karşı dünyada vaki olan kusurları sebebiyle ilahi adaletin gereği olarak ölümden sonra azap görecekler ve layık oldukları cezaya çarptırılacaklardır. Ancak bu cezadan müstesna olanlar İslami kaideleri ve şer'i hükümleri alimlerden öğrenmiş olan kimselerdir. Şu kadar var ki bunlar ilimleriyle amel etmedikleri müddetçe, mesela namazın şartlarını ve erkanını öğrenip namaz kılmadıkça uhrevi azaptan yakalarını kurtaramazlar. Bunların bir üçüncüsü de ihlastır. Nefislerini tezkiyeye tabi tutmayanların kibir, haset, riya ve cimrilik gibi kötü huylardan temizlenmeyenlerin amel ve ibadeti, mukaddes ve münezzeh olan Zat-ı Ecel-i Âlâ Hazretlerinin kabulüne takdim etmeye layık olamayacağından onlar da af ve inayet-i ilahi yetişmedikçe azaptan kurtulamazlar. İlim, ihlas gibi faziletleri şahsında cem eden ümmetin ileri gelenleri ise şüphesiz azaptan kurtulmuş demektir. Bunlar için bir endişe varsa yalnız azl ve nasb gailesidir. Nitekim Allah-u Teala Allah dilediğini mahv eder, dilediğini de ispat eder buyurmuştur. Şunu da ifade edelim ki ilim öğretmek olsun, ilim ile amel olsun, bunların ikisi de zahiri ve cismani amellerden sayıldığına göre herkes için istediği zaman ve mekanda icrası mümkündür. Fakat bedeni hastalıklardan Kurtulmak bir doktorun tedavisine muhtaç bulunduğu gibi yukarıda beyan edilen kibir, haset gibi kalbi hastalıklarında manevi bir doktorun tedavisine şiddetle muhtaç bulunduğundan gafil olmamak lazımdır. Peygamberimiz zikrullah kalplerin şifasıdır buyuruyor. İşte bu ihtiyaç ve bu lüzum üzerine zikri hafinin öğretilip müminlere telkin edilmesi, Hazreti Sıddık'a zikri cehrinin telkin edilmesi de Hazreti Ali'ye tevdi buyurulmuştur. Her asırda ümmetimin önde gelenleri vardır hadisi şeriflerine göre. Bu öğretme ve telkin meselesinin devam edebilmesi için her zamanda ehil ve erbap kimseler yetiştirilmelidir. Yani Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri zahiri ilimleri öğrenip öğretmek için her zaman alimler yetiştirmiş olduğu gibi batıni ilimleri de öğretmek için tarikat erbabını eksik bırakmamıştır. Tarikata girmek istemeyen nefsi emmare sahiplerine karşı Allah'ın bir delili olarak tevatür yoluyla ehliyeti sabit olan bir kulunu bu alemde halkın gözleri önüne sunmuştur. Mevlam Hazretleri ümmet-i Muhammed'i şeytanın sapıtmasından koruyarak delil sayılmayan bahanelerle istikballerini tehlikeye atmaktan korusun. Amin.